Şimdi 114. ayette geçiyoruz. Burada ilk önce klasik çeviriyi okuyacağım. Dikkatle dinleyin. Sonra kendi çevirimi okuyacağım. Çünkü çok önemli ayet. Bakara 114 arkadaşlar. Ve Allah'ın mescitlerinde onun, yani Allah'ın adını zikir edilmesini men eden, yasaklayan ve onların mescitlerin harap olmasına çalışan kimseden daha zalim kim vardır? İşte onların korkmadan oraya, mescitlere girmesi olamaz. Ancak korka korka girebilirler. Onlar için dünyada rezillik, ahirette de azim azap, büyük azap vardır. Bu çeviri, klasik çeviri bu. Yani onlar Allah mescitlerde Allah'ın adının zikredilmesini men ederler, yasaklarlar, engellerler gibi. Şimdi benim çevirim. Kendi ismi oralarda anılsın diye Allah'ın mescitlerinden engelleyen ve o mescitleri bozmaya uğraşanlardan daha zalim olan var mı? Onlar oralara ancak korkarak girmeleri gerekir. Onlar için dünyada aşağılanma, ahirette ise büyük bir azap vardır. Şimdi burada önemli fark ne arkadaşlar? Önemli farkı şu. Arapça üzerinden şey yapayım ki daha net anlaşılsın. Farkı şurada. Diyor ki: "Ve men azlama mimmen mana'a masacidallah en yuzkara fiha ismuhu." Şimdi burada ne diyorlar? Ve Allah'ın mescitlerinde Allah'ın adının zikredilmesini men edenler. Allah'ın mescitlerinde Allah'ın zikredilmesini men edenler diyor. Şimdi beni gördüğüm böyle değil. Ben diyorum ki ve men azleme mimmen mana masacidallah en yuzkara fiha ismuhu. Engelleyenler var ya, engelleyenler Allah'ın adı mescidi zikir edilmesin demiyorlar. Allah'ın mescidinde benim adım zikir edilsin diyorlar ve böylece müminleri mescitlerden engelliyorlar. Farkını görebildiniz mi? Anlatabildim mi? Kendi adları anılmasını isterler. Ve bu ile Allah'ın mescitlerine engel oluyorlar. Zaten mescid-i dırar ayeti var.
Allah arındıran bir mescit olmasa orada Tevbe surasının 107, 108, 109. Ayetlerde mescid-i dırar var. Fitne ocağı olan, Allah'ın anılması olmayan yerde durmayın, ebediyen namaz kılma var. Başka yönde mescitlerde Allah'tan başkasını adını anmayın ayeti var. Hangi sureydi? Zuhruf suresi. Cin 18. Allah'ın mescitlerine Allah'tan başkasını çağırmayın var. Şimdi burada onlar Allah'ın adı olsun, Allah'ın adı olmasın demiyorlar. Kendi adlarının da orada zikir edilmesini isteyerek Allah'ın mescitlerinden engellerler diye düşünüyorum bu ayette. Çünkü şey olarak bu da ne oluyor? Muteşabih ayet arkadaşlar. Hem bu çeviri olabilir, hem klasik çeviri olabilir. Yani klasik çeviri Arapça açıdan problemli değil. Yani bazen söylüyorlar, tek siz mi Arapça biliyorsunuz da onlar hiç Arapça bilmiyorlar. Hayır arkadaşlar, Arapçadan kaynaklanan bir şey değil. Birçok zamanda ayetlerin muhkem muteşabihini kaçırdığımızdan bu problemler oluyor. Ben bu ayeti şahsen muteşabih ayet olarak görüyorum. Çünkü iki çeviri size verdim. İkisi de Arapça uygundu. Ama birisi öteki ayetlerle %100 örtüşüyor. Demek ki biz ne yapıyoruz? O birisini bırakıyoruz, bu birisini almak zorundayız. Önemli oluyor. 116. ayette bakın, dediler ki Allah çocuk edindi. O bu yakıştırmadan uzaktır. Aksine göklerde ve yerde ne varsa ona aittir ve hepsi de ona boyun eğer. Şimdi burada Allah çocuk edindi diyenler, İsa Allah'ın çocuğu dediler ve böylece muvahhid Hristiyanları kiliselerden uzaklaştırdılar. Aynısını Müslümanlar, din adamları, Müslüman din adamları diyelim, öyle yapıyorlar. Muhammed Allah'ın Habibidir. Şimdi biraz önceki okuduğum ayette görüyor musunuz bağlılıklığını? Orada kendi adlarını, zikrini şey yaparak Allah'ın mescitlerden engellemeyi düşünüyorlar ve çaba gösteriyorlar ve bu mescitleri bozmaya çalışıyorlar.
Ve illa mescit olsa, yani böyle mantıksal biraz şey yapın, bir mescit varsa zaten, mescitte birisi Allah dediğinde ne Allah diyorsun der mi? Yani siz o klasik çeviriye bir bakın. Gerçek bir eleştiriyle bakın. Mescit durarken, mescide gir, neyse problem olmaz, gel mescide, ehlen ve sehlen. Ama sakın Allah'ın adını alma, anma der mi? Böyle bir engel oldu mu? Olmadı. Ama engel nasıl oluyor? Mescide gel, mescitte ivir çıvır, artık diyeceksin ben bu mescide gitmeyeceğim. Olmuyormuş günümüzde. Ben gidip iki rekat namaz okuyacak yerimde bir saat kötü ağlayanı da tahammül etmek zorundayım diye mescitlerden engellemiyorlar mı? Şimdi ayeti bakın, muhteşemdi. Diyor ki, dediler ki Allah çocuk edindi. Allah'ın Subhanallah olduğu, yani tenzih, münezzeh, arındırılmış bir zat olduğunu bozdular. Bu bozulma nasıl olsa olsun önemli değil. Çocuk edindi diye birisi bozuyor, birisi sevgilisi var diye bozuyor. Ne fark eder ki? Dolayısıyla bu ayet de o ben çevirimi destekliyor diye görüyorum.